Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Ee, bu akşam yine muhalefeti eleştireceğiz. Aslında çok kızıyorlar. Herkes kızıyor ama çok umurumuzda değil e, bunlar. Çünkü yanlışlar üst üste oluyor ve bu yanlışlar toplumu ilgilendiriyor. Seçimden yetmiş gün geçti. C H P'de değişim tartışmaları sürüyor. Bu e, tabanın isteğine ya da halkın kurtuluşuna yönelik bir değişim tartışması değil aslında. Bir yanda rantı, diğer yanda koltuğu kaybetmek istemeyen adamlar e, birbirleriyle e, deyim yerindeyse bir e, dirsek e, teması, bir dirsek savaşındalar. E, böyle devam ederse ne olur? Böyle devam ederse çok açıkça e, mahalli seçimlerden hemen sonra C H P'deki çok kritik figürlerin tümünün tarih olduğunu görürüz. Bu çok net. E, Kılıçdaroğlu'nun Erzincan ziyareti çok ilginç şeyler söyledi bize. Ee, öte yandan e, siyasetin ne kadar kirli olduğunu da gözler önüne serdi. E, şimdi gitti baba oğul aşkı, geldi baba ile oğlun şefkati. Ekrem İmamoğlu out, Mustafa Sarıgül ve Mahtumu in. E, gelişmeler e, Kılıçdaroğlu'nun Sedat Peker iddialarına neden çok ses çıkarmadığını da anlatıyor. Hepsini konuşacağız. Ama yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı, ayrıca videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Evet, başlayalım. Şimdi Türkiye'de e, inanılmaz bir manzara var. Sokaklar çetelere teslim edilmiş durumda. Her yer kan revan içinde. İstanbul depremi gündemde. Çözüm yok. Deprem bilimciler İstanbul'u terk etmekten söz ediyorlar. Ekonomik kriz toplumu mengeneye almış, ekonomistler daha bunlar iyi günlerimiz diye halkı uyarıyorlar. Yani halkı uyarmakla nereye varılacaksa o da çok anlaşılır gibi değil. E, Türkiye laiklikten her geçen gün biraz daha fazla koparılıyor. Siyasal İslamcılar Cumhuriyet'in yüzüncü yılında e, yüz yıllık rövanşı almak peşindeler. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tepki çeken uygulamaları hız kesmeden devam ediyor. Cuma hutbesinde e, iki gün önce çalışma saatlerinin Cuma namazı saatlerine göre ayarlanması gerektiği ifade edildi. Çok önemli bir gelişme. Ama e, yani bu önemli gelişmeler böyle bir gün tartışılıyor. Üzerinde e, daha fazla konuşulmadan geçiyor. Hutbede şöyle söylendi. Tam bir e, şeriat e, Nasıl derler, e, tam bir e, şeriat denemesi aslında. E, çalışanlarımızın ve öğrenci kardeşlerimizin en önemli farz ibadetlerinden birisi olan cuma namazını eda edebilmelerine yardımcı olalım denildi ve iş yerlerimizdeki mesai saatlerini, okullarımızdaki ders programlarını cuma namazının vaktine göre düzenleyelim. E, şimdi bu evet gerçekten de toplumun nabzını ölçmeye yönelik tam bir şeriat uygulaması. Buralardan bu nabız ölçmeyi gerçekleştiriyorlar ve karşılarında gördükleri şey de aslında çok korkutucu. Ya karşılığında e, topluma düşen de çok korkutucu. Çünkü istedikleri gibi at koşturma alanı var. İstedikleri gibi her uygulamayı yapabilme alanı var. Çünkü tüm bunlar olurken ana muhalefet partisi havanda su dövüyor. Seçimden <clears throat> hemen sonra şunu söylemiştim ben. altı ay seçim nasıl kaybedildi diye tartışılacak. Ne yazık ki bunun üzerinde konuşacağız. Seçimlere, mahalli seçimlere iki ay kala ise e, seçimi çok farklı kazanıyoruz. İşte daha fazla belediye alıyoruz. Propagandaları başlayacak muhalefet tarafından ve bu yönde de anketler çıkacak demiştim. Süreç tam olarak böyle işliyor. Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde anladığımız kadarıyla herkesin bir planı var ama ne yazık ki yurttaş ve Türkiye için kimsenin planı yok. Kılıçdaroğlu kendini farklı isimler üzerinden korumaya alıyor. Bunu net olarak görüyoruz. E, partililere, e, belediyelere üstü kapalı gözdağı vermeye de devam ediyor. Kulis bilgilerine göre Beşli Çete ile iş yapan İzmir, Antalya ve İstanbul'daki bazı belediyeler için komisyon e, kurulduğu haberleri ifade ediliyor. E, tuhaf. E, Kılıçdaroğlu şimdi biz e, anımsatınca e, bunları öğrenmiş olmalı. Yani bu belediyelerin e, hani bir biçimde e, ne kadar yolsuzlukla iç içe olduğunu, usulsüzlükle iç içe olduğunu e, bu zamana kadar elbette aklı neredeydi sorsun sormak gerekiyor. Bazı belediyelerde e, bu rant işleri üzerinden konum alıyor. Şöyle bir e, ortam görüyoruz aslında C H P'de, koltuk ve rant savaşı. E, sık sık Atatürk'ün kurduğu parti diye övdükleri C H P'den demek ki bunu anlamışlar. Koltuk ve rant savaşı üzerine kurulu bir düzen idame ettirme durumu. Öte yandan Ekrem İmamoğlu meselesi var. E, belediye koltuğunu kaybetmeden, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybetmeden C H P'ye genel başkan olabilme hesapları yapıyor. E, Kılıçdaroğlu'nun Erzincan gezisi pek çok açıdan çok önemli bilgiler sunuyor aslında bize. Ana muhalefet nasıl yapılmaz konusunda da başlıklar veriyor. Bu açıdan çok önemli. Şimdi böyle tek tek değerlendireceğiz ama e, burada en önemli mesele, en önemli konu e, Emir Sarıgül, e, Mustafa Sarıgül ve aslında bir ekibin Kılıçdaroğlu'nun çevresini nasıl kuşattığı, Kılıçdaroğlu'nun da kendini koru- korumaya almak için e, bu kuşatmaya nasıl olumlu sinyaller verdiğine yönelik. E, Kılıçdaroğlu'na e, Yakın vekiller Can Erzincan diye şişirdiler e, Erzincan gezisini. Şimdi e, o, bunu sık sık yapıyorlar zaten. Yani şöyle yapıyorlar. E, Salı günleri grup toplantısında Kılıçdaroğlu ne söyledi diye tagler açıyorlar. Ve bu tagler üzerinden aslında toplumun da artık canını sıkan, incir çekirdeğini doldurmayacak tartışmaları gündeme getiriyorlar. Şimdi e, Erzincan önemli bir noktaydı. Erzincan neden önemli bir noktaydı? Hepimizin bildiği gibi Alevi tabanı, Kılıçdaroğlu'na yakın taban e, Erzincan'da e, bu büyük karşılamayı yapmaya gönüllüydü zaten. Sırf e, burada yapıldı, yani Erzincan bilhassa seçildi ki Kılıçdaroğlu'na ilgi büyük, başlıkları kullanılabilsin diye. Evet, bu başlıklar kullanıldı. Şunu sormak gerekiyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi olan İzmir ya da e, tam tersi Trabzon gibi bir şehir seçilseydi Kılıçdaroğlu tarafından ne olurdu? E, bu soruyu sorduğumuzda verdiğimiz cevaplardan biri aslında Erzincan mitinginin ne olmadığını bize gösteriyor. Bu açıdan e, plastik bir gövde gösterisi olduğunu da anlıyoruz biz Erzincan mitinginin. Baba oğul, yani Kılıçdaroğlu İmamoğlu birlikteliğine tam da artık yani neredeyse resmi olarak e, burada bir nokta konuldu. Kılıçdaroğlu'nu kuşatmaya başlayan Mustafa Sarıgül İmamoğlu'nu da hedef almaya başladı. Evet, İmamoğlu e, ne yardan ne serden geçemiyor. Yani siyasetin e, işte o cesur olmayan o tarafına sığınmış. E, bir biçimde hani e, ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne başkan olurum ama bu sürece kadar da belediye başkanlığını bırakmamak lazım hesabı yapıyor. Bu da partililer tarafından haklı olarak eleştiriliyor. E şimdi çok ilginç bir şey daha var aslında Erzincan gezisinde. Kılıçdaroğlu ne zaman İmamoğlu'yla bir rekabete girse yandaş medya tarafından çok eleştirildi. E, haklı olarak da eleştiriliyor. Yani dürüst değil ama e, e, haklı olarak da bir eleştiri. Özel uçak e, meselesi. Şimdi Kılıçdaroğlu evet gerçekten ne zaman İmamoğlu ile rekabete girse o telaşla bir özel uçak kiralanıyor. Ee, bunu biz e, Berlin'den dönüşte görmüştük. Ne zaman Berlin'e gitti? Niye Berlin'den döndü Kılıçdaroğlu? İmamoğlu'na iktidar tarafından ceza verilmişti. Millet İttifakı'nda İmamoğlu'nun merkezde olduğu bir sahiplenme olmuştu bu ceza neticesinde. Kılıçdaroğlu Berlin'den e, özel uçakla Türkiye'ye dönmüştü. Yani o aslında e, temaşanın içerisinde olabilmek ve İmamoğlu'nun e, bir biçimde çaldığı rolü yeni baştan tarafına çekebilmek için. Ancak Elazığ ziyaretinin en çarpıcı tarafı dediğim gibi E, C H P Erzincan Vekili Mustafa Sarıgül'ün oğlu Emir Sarıgül'ün de henüz Kılıçdaroğlu Ankara'dayken onu karşılama telaşına düşmüş olmasıydı. Erzincan karşılamasında mahdumları, Sarıgül'ün mahdumları hem Emir hem de Ömer Sarıgül vardı. Şimdi Kılıçdaroğlu'na bu desteğin Emir e, Sarıgül'ün İstanbul'un e, önemli ve C H P'li olan ilçelerinden birine başkan adayı olarak sonlan, sonlanacağını söyleyenlerin sayısı bir hayli fazla. Yani burada bir siyasi hesap olduğu çok fazla e, kişi e, tarafından e, ifade ediliyor. Emir e, Sarıgül'ün bir siyasetçi gibi davranmasına yol açacak vasfı ne? Aslında tam da soru bu. Emir Sarıgül e, Şişli Belediye Başkan Yardımcılığı görevini yapmıştı. iki bin on dörtte Başkan Hayri İnönü ile, e, Şişli Belediye Başkanı Hayri İnönü ile kavgaları uzun süre gündemde kalmıştı. Kılıçdaroğlu araya girmişti. E, bu kavganın yine bir e, koltuk paylaşma kavgası üzerinden e, şekillendiği ifade edilmişti. E, Baba Mustafa Sarıgül de bu işlerin içinde olmuştu. Ama e, Emir Sarıgül'ün kariyeri dediğimizde gerçek kariyeri Sedat Peker'in anlattıklarında gizliydi aslında. Şimdi biz bunları bir kez daha hatırlatacağız. Sedat Peker'in Emir Sarıgül'le ilgili e, ayrı zamanlarda yaptığı üç iddiası birden vardı. İlkinde Sedat Peker'in çektiği ikinci videodaydı ve bu videoda e, ki mesele Mehmet Ağar'ın oğluna da bağlanıyordu. E, Mehmet Ağar'ın oğlu e, eski A K P Elazığ milletvekili e, Zülfü Tolga Ağar hakkında bazı iddialarla başlamıştı Sedat Peker. Dediğimiz gibi ikinci videoydu. Ve neydi o iddia? Yerel televizyon kanalında sunuculuk yapan Kazakistanlı e, İletişim Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi Yeldana Kahraman'ın ölümü ve Tolga Ağar'ın hakkında e, suçlamalarıydı. Ne demişti? E, tam olarak şunu söylemişti. Bir gün kızcağız demişti, jandarmaya gidip bana tecavüz edildi diyor. E, on sekiz yaşında bu kız da şikayet ediyor. Daha sonra helikopterle gelip bu kardeşi yani e, Tolga Ağar'ı e, babası aldırıyor. Mehmet Ağar'ı aldırıyor. Kız ertesi gün ölü bulunuyor. Yani bu noktada hem e, jandarmanın hem e, bir vekilin hem uzun süre İçişleri Bakanı olarak çalışmış Mehmet Ağar'ın e, çok içinde bulunduğu çok büyük bir suç iddiasını anlatıyordu. Ancak bu suç iddiasından sonra Emir Sarıgül meselesine de geliyordu ve biz Emir Sarıgül meselesinde aslında Mehmet Ağar'ın oğluyla Emir Sarıgül'ün arkadaş olduğunu, ee, bir nevi yediklerinin içtiklerinin bile ayrı gitmediğini öğreniyorduk. Yanlarında Sezgin Baran Korkmaz da vardı.
Evet, e, o kısımlarda Peker tam olarak e, şuna benzer ifadeler söylemişti. Kasap e, Nusret'ten de söz etmişti ve evet e, Amerika Birleşik Devletleri'nde geçtiğimiz günlerde tahliye edilen Sezgin Baran Korkmaz'ı da e, işin içine almıştı. Şöyle söylemişti Sedat Peker. Nusret diye bir kardeşimiz var, etçi. Konunun diğer kahramanı Mehmet Ağar'ın oğlu Tolga Ağar. Ee, yanında kız arkadaşı Emir Sarıgül'ün evine geliyorlar. Beykoz konaklarına. Onun bir alt sokağında da Mehmet Ağar Bey'in evi var. Ağar'ın yanında da Sezgin Baran Korkmaz var. Sarıgül'ün evinde birlikte kokain içiyorlar. Tolga Ağar Nusret'e telefon ediyor. Akıllı ol diyor. Nusret de küfür etmeye başlıyor. Demek ki aralarında bir husumet var. E, ardından Tolga Ağar öfkelenerek ateş açıyor evin içerisinde. Sesi duyan Mustafa Sarıgül ve Sezgin Baran Korkmaz yukarı geliyorlar. Sarıgül gereğini yapın diyor. Yani e, Mustafa e, Sarıgül'ün oğlu Emir Sarıgül gereğini yapın diyor. O gün orada ayrıca İl Emniyet Müdür Yardımcısı Cevdet Hürol var. Sururi Saydam var. Beykoz'dan sorumlu Emniyet Müdür Yardımcısı. Sunay e, Balıklıkaya C Müdürü şu an emekli. Bu müdürlerimiz de orada diyor. İl Emniyet Müdürü işlem yapmak konusunda ısrarlı. Mehmet Ağar ve Tolga Ağar bu işi engelliyorlar. Sonucunda şu oluyor. Emir Sarıgül'ün şoförüne tek el ateş ettiriliyor ve o kişi cezaevine gidiyor. Yani karakoldaki ifadesinden sonra bir de mahkeme açılıyor ve anladığımız kadarıyla cezaevine gidiyor. Yani böyle ilginç bir birliktelik. İkinci iddia. İkinci iddiada e, aslında e, daha karmaşık ve işin arka planını bilenler için çok daha önemli bir iddia. Çünkü buralarda e, Türkiye'nin ne kadar karma karışık hale geldiği figürler üzerinden biraz daha anlaşılıyor. Şöyle diyor, bu iddia Twitter üzerinden gerçekleşiyor. Çünkü Sedat Peker e, o günlerde işte Birleşik Arap Emirlikleri'ne Türkiye'nin baskısı nedeniyle dokuzuncu videodan sonra artık videoyu çekememeye başlamıştı. Twitter'da devam ediyordu iddialarına ve şunu söylemişti. E, sunucu Buket Aydın'ın Yıldırım Demirören'le e, ilişkisi olduğunu ve Mustafa Sarıgül'ün oğlu Emir Sarıgül'le e, Demirören'in Demirören'i aldattığını söylemişti. Şimdi e, Çok ilginç bir şey. Şöyle çıkmıştı olay açığa. Buket Aydın'ın Emir e, Sarıgül'den trafiğe takılmamak için tahsisli bir e, plaka istediğini, Sarıgül'ün de, Sarıgül'ün e, de Emir Sarıgül'ün de e, Cihan Ekşioğlu'nun tahsisli plakasının ikizini yapıp Aydın'a verdiğini iddia etmişti Sedat Peker. Demirören de bu tahsisli plakayı araştırmıştı ve bunun üzerinden de e, aldatıldığını e, öğrenmişti. Peker, e, Demirören'in Buket Aydın'ı aldattığını öğrendikten sonra işten çıkardığında iddia etmişti. Şimdi Cihan Ekşioğlu'nu da tabii burada tam olarak hatırlatmak gerekiyor. Cihan Ekşioğlu kim? Şöyle söyledik yani Emir Sarıgül bir tarafta, yani bir tarafta Mustafa Sarıgül'ün oğlu, işte bir tarafta yanında Mehmet Ağar'ın oğlu Sezgin Baran Korkmaz. Hikayenin bir tanesi bu. Diğer hikayede de Emir Sarıgül e, Cihan Ekşioğlu'ndan illegal bir şey istiyor. E, çünkü sevgilisi ondan bunu istediği için plakanın çoğaltılmasını istiyor. Kim peki Cihan Ekşioğlu? FETÖ borsasının kurucusu ve Milli Savunma Sanayi Başkanlığı'na İsrail'den aldığı üç milyon dolarlık yazılım ve savaş malzemelerini, savaş ekipmanlarını elli milyon dolara satan kişi. Şimdi ilişkilerin e, ne kadar karışık olduğuna, ilişkilerin ne kadar kirli olduğuna dikkat etmek gerekiyor e, buralarda. E, bunu göz önünde tutmak gerekiyor ama anladığımız kadarıyla Kılıçdaroğlu e, bu kariyer sevdasına, bu koltuğu kaptırmama sevdasına öylesine düşmüş ki e, artık bunları böyle göz önünde tutacak bir durumu falan da kalmamış ya da Sedat Peker'in bu iddialarını hiç dinlememiş bir muhalefet lideri olarak. E, yani eğer e, hangisi doğruysa e, ikisi de sıkıntılı. Şimdi üçüncü iddia da önemliydi. Üçüncü iddiada da başka bir şey oluyordu. E, bu da büyük bir gözdağıydı. Sedat Peker tarafından Mustafa Sarıgül'ün oğluna verilen iddialara yanıt gelmedi. Deli Çavuş hesabından yapmıştı Sedat Peker e, bu e, üçüncü iddiayı da. Daha doğrusu bir gözdağı vermişti. E, şöyle demişti. Emir Sarıgül, bak kardeşim, bazı e, telefonla arayanlara bunlar doğru değil diyormuş. Şu ana kadar söylediklerini ortak tanıdığımız olan bir ablamızın hatırına affediyorum. Ee, ve sürdürmüştü Peker. Bu, bunları bir daha kullanırsan önümüzdeki günlerde isminden en çok bahsedilen kişi sen olursun. Şimdi burada tabii e, Bu meseleleri e, biraz daha Kılıçdaroğlu'na yönelik sormak gerekiyor. E, temiz toplum ve çetelerle mücadele böyle mi oluyor? Yani hani e, istediğiniz e, kadar e, ya da işinize geleceği kadar e, bu çetelerle mücadele edip başarılı mı oluyorsunuz? Bunu sormak gere- gerekiyor. E, ya da dediğim gibi evet, Kılıçdaroğlu acaba Peker'in videolarını dinlemedi mi? Şimdi bir yandan kendini korumak için etrafını saranlar konusunda üç maymunu oynuyor Kılıçdaroğlu. Diğer yandan belediyelere gözdağı veriyor. E, bu da sıkıntılı, bu da tehlikeli bir durum. Sanki bunu bilmiyormuş gibi yapıyor. Ama e, bunu e, seçimden önce yapmıyor. Kişisel riski gördüğü anda yapmaya başlıyor ve seçimden sonra yapıyor. Bu da bize göre e, ahlak içerisindeki bir tutum değil. Biz seçimden önce çok fazla şey anlatmıştık. Görüntüleri paylaşmıştık. E, belediyelere ilişkin ve bunu yaparken de mümkün olduğunca Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Kılıçdaroğlu'nun karizmasını çizmeden yapmıştık. Çünkü Türkiye tarihinin en büyük seçimine, en kritik seçimine gidiliyordu. Bugün itibariyle C H P'liler bu kritik, bu çok önemli seçimin ve sonucunun ne olduğunu da anlamış gibi görünmüyorlar. Ne anlatmıştık? Evet, belediyelerle ilgili Aslanamı kitabında satır satır yazmıştık. Tam olarak oradan okuyayım. Yeşil Dağlar, biliyorsunuz meseleyi. Yeşil Dağlar'ın kim olduğunu hani çok fazla sayıdaki figür ezberletti. Ali Yeşildağ anlattı, Sedat Peker anlattı, biz anlattık. Yani e, Erdoğan'ın hikayesine başlama noktasında tamamen yanında olan ve Türkiye'nin o yürüdüğü usulsüzlükte adeta en büyük parçaya sahip olan e, bir aile. Ee, Yeşil Dağlar, şöyle söylüyorum kitapta, Yeşil Dağlar ailenin ikinci kuşak bireylerine İstanbul'da Boğaz karşısında villalar yaptırıyorlar. Ama yine büyük bir usulsüzlükte. Kuleli Mahallesi'nde. Kuleli Askeri Lisesi'nin hemen arkasındaki araziye çivi bile çakılmasına izin verilmediği belirtirken, belirtilirken Yeşil Dağlar'ın inşaat çalışmaları sürüyor. Görüştüğüm semt sakinleri ve yerel yöneticiler şaşırdıklarını beyan ediyorlar. Mahalle muhtarı villanın yapılacağı tel e, ve duvar e, çevrilmiş. Kapalı inşaat alanını görünce çalışanlara şunu soruyor. E, diyor ki ne oluyor burada? Kendisine inşaatın Yeşildağ kardeşlere ait olduğu söyleniyor ve oradan ayrılması isteniyor. Hafif tehditvari bir biçimde. Muhtar bunun üzerine Milli Saraylar Müdürlüğü'nü arıyor ama herhangi bir bilgi ya da cevap alamıyor. Kıssadan hisse var tabii burada.
Anlaşılan o ki ülkede bütün kirli siyaset havuzu ve çarkların değişmesi gerekiyor. Kirin iç içe girdiği bir siyaset biçiminden ve Türkiye'yi esir almasından söz ediyoruz. Bu iddiaları yandaş görmez. Çünkü ucu iktidara uzanır. Yani bu iddialar üzerinden elbette yandaş tarafından Cumhuriyet Halk Partisi eleştirilmez. Bu iddiaları C H P'nin ve belediyelerin desteklediği medyada görmez. Hem artık onlar kim ee, onu da e, aşağı yukarı çıkarabilirsiniz. Çünkü ucu kendilerine uzanır. İşte çürümüşlük de ne yazık ki tam anlamıyla budur. İyi akşamlar diliyorum.